Alışveriş yapıyormuş gibi sepetiyle dolaşacak hiç incinmeden, ihtiyacı neyse o an oradan alacak, kapıdan da çıkarken o elindeki kağıdı bırakacak. İnsanlar incinmeden ihtiyaçları da görülecek abi. O kadar çok mesela kıldığımız kıyafetimiz var. Bizim defolu deyip kullanmadığımız kıyafetlerin insanların ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, çok hassas işlenmesi gereken bir konu. Her şeyinize katılmayabilirim. Böyle bir hakkım da var.
Tabii ki.
Çok titiz takip edilmesi gereken çok hassas bir konu. Başarabilirseniz en büyük alkışı benden alırsınız.
İnşallah abi.
<laughs> Evet.
Bunda da nasip olursa bayanlar da destek vereceğiz.
Bir de aklıma gelmişken sorayım. Bir söylenti dolaşıyor orta mahallede.
Tabii ki.
Sizin muhtarlık binasını taşıyacağınıza dair. Böyle bir şeyin aslı var mı? Direkt kişiye soralım.
Evet abi. Bu başlangıçta biz bu hizmete başlamadan önce biliyorsunuz ki muhtarlığı bizi aktif şekilde kullanacağız. Eğer ben olursam bayan kardeşlerimiz ve gönüllü bayanlarımız olacaktı.
Evet. Evet.
Kahvehanenin karşısındaydı muhtarlık. Biz başlangıçta değiştirmeyi düşündük.
Evet.
Daha sakin bir yere mi alsak, insanların rahatlıkla uğrayacağı bir mekana mı taşısak diye.
Hı hı, hı hı.
Sonrasında dedik ki biz o aşevini de kullanacağız. Biz taşımamıza gerek yok.
Evet, zaten hazır bir kompleks taşımak çok.
Aynen öyle.
Evet.
Taşımaktan vazgeçtik. Hani kahvenin önünde oturuyoruz ya.
Evet.
Oraya bir çit olacak. Yeşil güzel bir hazır çitler var ya. Oraya bir güzelce kapanacağız.
Ha.
Saklı bahçe gibi olacak.
Paravan gibi.
Aynen öyle. Paravan gibi. Orayı saklı bahçe yapacağız. Zaten aşevini biz sürekli kullandığımız için taşımayı düşünmüyoruz. Ve bu konuda halkıma sesleniyorum.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> Sayın halkım, muhtarlık binasını kaldırmıyoruz.
Lütfen. Sırf bu yüzden oy kaybettiğim de oluyor.
Öyle mi?
Evet, bunu kullanıp da oy isteyenler de var.
He.
O da kulağımıza geliyor, üzüyor.
Tamam, öyle bir şey yokmuş. Aslı olmadığını kaynağından öğrendik.
Öyle bir şey yok lütfen. Lütfen. Öyle bir şey yok. Biz orayı aktif şekilde kullanacağız. Sadece bayanların daha rahatlıkla girebileceği bir alana çevireceğiz.
Çekine çekine soruyorum. Vaatler bitti mi?
İki tane daha bir vaadim var.
<laughs> Tamam.
Arada kaçmış olabilir. Bu da önemli bir şey abi.
Tamam.
Bizim devlet sınavlarımız oluyor pazar günleri. Bursluluk, KPSS, DPT vesaire gibi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hafta sonu ulaşım sorunumuz var.
Hı.
Otobüsümüz yok. 3 kişi için, 5 kişi için otobüs kalkamıyor.
Evet.
Ve ben bizzat kendi mahallem ve Özkonak civarında olmak üzere, bu fark etmiyor. Öğrencilere bizzat kendi arabamla, 5 taneye kadar sınırım var. Arabamla bizzat sınavlarına kadar götüreceğim. Onların sınavları bitene kadar bekleyeceğim. Eğer ki çok kişi olursak minibüsçü Mustafa abimiz var. Minibüsü tutacağız. Muhtarlıktan gelen yardımlarla ya da hayırseverlerimizle minibüsü tutup o öğrencileri alacağız, sınav yerine götüreceğiz.
Çok iddialısınız.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Sayın Temel. Bravo, çok iddialısınız.
Ya bunlar
Bir de bunlar kayıt altına alınıyor ya doğal olarak.
kesinlikle bak 5 yıl sonra bana bunu sor abi.
Çok iddialı.
Eğer ben muhtar olursam hatta ben şöyle yapacağım.
<laughs> Maşallah.
Benim vaadim buydu, ben buraya da geçtim diyeceğim.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Bunu da söyleyeceğim.
Maşallah.
Son olarak da kadınlarımız sosyalleşemiyor abi.
Evet.
Sosyal değil. Ben bizzat.
Yıllar önce sineması varmış Özkonak'ın.
Evet, evet.
Şu anda sinemamız yok. Yıllar önce otelimiz varmış, otelimiz yok.
Abi babam diyor ki
Birkaç güzel şey daha vardı yıllar önceden olan.
Top oynanırdı sahada mesela otelin orada top oynardık biz mesela.
Onlar da yok. Her şey yok. Ambulansımız yıllar önce varmış, şimdi yok.
Evet.
Nasıl sosyalleşecekler?
Abi şöyle küçük adımlarla ben bayan esnafım. Ayda bir defa ve ihtiyacı binaen iki defa da olabilir. Kendi dükkanımı o gün gün boyu kapatıyorum. Çayımı demliyorum. Bayan ablalarımı da mekanıma çağırıyorum. Mekanımızda istedikleri gibi oturup sohbet edebiliriz. Çay börek yapsınlar. Böyle sosyalleşmeleri adı altında ve ne istiyorlar?
Kısırsız kadın günü yani.
Ya aynen öyle.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Aynen öyle abi.
Çok güzel.
Dediğimiz gibi hizmetimiz bunlar.
Ne güzel.
Nasip olursa güzel çalışmalarımız var.
Şimdi ben röportajcı kimliğimi ve bu Murat Sözeri kimliğimi bir kenara bırakayım.
Evet.
Özkonaklı bir herif olarak sorayım. Bacım, bacım sen kadın başına ne oluyorsun?
Çalışmadığımız yerden geliyor galiba. <laughs> Güzel bir soru abi. Şu algıyı yıkmak istiyorum. Artık muhtar bey yok.
Hı.
Muhtar hanım var. Orta Mahalle Bayan Muhtarı Havagül TEMEL 31 Mart günü sizi sandık başında doğru yere doğru kaşeyi basarak bekliyorum dostlar.
Vay. <laughs>
<laughs> Bayan isterse her yeri güzelleştirir abi.
Harika.
Şunu söyleyeyim. Sen esnafsın değil mi? Atıyorum şu an bu masayı kurdun. Esnafsın, bu masayı kurarken şu an böyle bakıyorsun ama ben bayan esnafım, bu masaya bu çiçeği koyarak güzelleştiriyorum.
Evet.
Bayan o kafayla baksınlar.
Bir kadın eli değerse diyorsunuz, mahallemizde, köyümüzde daha güzel olabilir diyorsunuz.
Bayan güzelleştiriyor abi. Bayan güzelleştiriyor.
Özetle.
Mahallemize kadın eli değsin, değişim her köşede fark edilsin. Havagül TEMEL diyorum.
Peki. <laughs> Havagül, harikasınız Havagül Hanım.
<laughs> 31 Mart günü sizleri doğru şekilde, nasıl derler, doğru yere, evet, şuna inanın değerli Özkonak halkı, bizim niyetimiz hizmet.
Doğru yere mührü basın diyorsunuz yani.
Abi ben şunu demek istiyorum, benim bu muhtarlıktaki buna samimiyetimle inansınlar. Muhtarlık koltuğunu istememdeki en birinci amacım şu: ben bayanım, tıkanıyorum. Neden tıkanıyorum biliyor musun? Çünkü ben bir şey yaptığım zaman o onunla neden orada? O neden o saatte onu yaptı?
Hı hı hı.
Ben tıkanıyorum. Muhtarlığın adı altında arkasına saklanarak doğru hizmeti gümbür gümbür gelerek yapmak istiyorum ya. Ya muhtarlığın arkasına sığınmak istiyorum. Yoksa biz zaten aktifiz abi.
Anladım.
Aktifiz ve çalışıyoruz ama insanlar bunu bazen çok rahat eleştirebiliyor.
Hı hı.
O yüzden biz bu algıyı yıkmak istiyoruz. Rahatlıkla doğru evlere girip çalışmak, atıyorum bir esnaf abimin kolundan tutup ya gel senin gücün var beraber bunu yapalım. Ya da bir muhtar abimizin yanına gelip ya sırt sırta vereceğiz abi bu işi de yapacağız diyebiliriz.
Hı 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 hı. Yaptıklarımı yetkiyle donatıp hız vermek istiyorum diyorsun özetle.
Aynen öyle abi. İşin özeti. Ben yoruldum.
Evet.
Sen de cümleyi tamamladın.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Yorulman normal, yorulman normal, es vermeden konuşuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ama en
Hizmette de es vermeyeceğiz.
az yorulduğum röportaj oldu çünkü ben az konuştum.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Hayırlı, mutlu günler diliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Her röportajın sonunda olduğu gibi.
Dualarınıza talibiz inşallah.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun diyoruz. En kalbi muhabbetlerimle sizi selamlıyorum.
Sağ olun siz. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.